Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet'in kamera arkası ve setinden görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Diziyle ilgili yepyeni gelişmeleri, kamera arkası ve setten olan görüntülerin hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Ve diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar, kanalımıza abone olup ve diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler.